2010 yılında Diyanet Kanunu hazırlanırken Din İşleri Yüksek Kurulu'nun
Evet.
vazifeleri arasına aslında böyle bir madde konuldu. Ama Türkiye'de şeyh, tarikat kelimesini kullanmak bile yasak olduğu için, tekke, dergah yasak olduğu için
Varlığını kabul etmediğimiz bir şeyi değil mi bu arada?
oraya böyle işte sosyal, toplumsal bilmem yapılar vesaire gibi ifadeler eklendi.
Sivil toplum kuruluşları diye yazmış.
Daha sonra 15 Temmuz'dan sonra yaklaşık 38, yani bu yolun yolcusu olan insanlarla toplu görüşmeler yapıldı. Acaba devletten gelen bir teklif olarak değil de kendi aralarında anlaşarak,
Siz mi yaptınız?
acaba böyle bir üst kurul oluşturulabilir mi istişaresi yapıldı ama o orada kaldı. Bunun
Çünkü anlaşamadılar mı?
devam ettirilemedi. Yani bu ülkenin geleceği açısından benim başta güvenlikçi bir dil kullanmak sevmem ama maneviyat güvenliği kavramını hani kullandım. Gerçekten bunu önemsiyorum. Yani maneviyat güvenliğimizin doğru sağlanması için bunun faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah dikkate alınır diye.
Ama şöyle yani varlığını hepimiz biliyoruz ki tarikatlar ve cemaatler varlar. Pek çok yerdeler ama varlığını kabul etmediğimiz yasal olarak bir şeyle ilgili bir düzenleme yapamıyoruz gibi bir durum var. Doğru mu?
Evet, evet.
Dolayısıyla bu da işte yani çok enteresan bir tuhaflık.
Evet.
Soru sorabiliyoruz ya, her şeyi sorabiliriz. Gençler soru sorabilirler ama yanıtını aramak kaydıyla dediniz. Bu çok önemli.
Tabii.
Yanıtını doğru yerde aramak kaydıyla veya yani birine sorduğunuz aldığınız cevapla yetinmemek.
Biraz da çilesini çekerek,
Çile çekmesi.
biraz kitap okuyarak, biraz farklı insanlara gidip istişare ederek yani ısrarcı olmalarını.
Mesela şöyle bir platform var mı? Yani soruların sorulabileceği ve İslam alimlerinin buna yanıt verdiği veya sizin böyle bir çalışmanız var mı?
Yani dağınık olarak varız. İşte biz de burada gençlerle çalışmalar yapıyoruz. Yüksek lisans ve doktora yapan gençlerle.
İşte ondan bahsetmiyorum. Yani 20 yaşında bir çocuk bir soru soracak.
Evet.
Kafasına takılmış. Yani izlemiş bir tane YouTuber'ı.
Burada neredeyse benim günde 1-2 saatim bununla geçiyor.
Öyle mi?
Gençler buraya geliyorlar. Evet.
Bunlara cevap veriyorsunuz.
Geliyorlar. Yani telefon ediyorlar, yazıyorlar, mektup yazıyorlar. Cevap vermeye çalışıyorum. Yetiştirmeye çalışıyorum. Ama böyle çok hocamız var. Yani haklı, biz hep olumsuzlukları konuştuk ama Türkiye'de bence hakikatin ortaya çıkmasında çok emek verenler hep arka plandalar.
Böyle böyle çok insan var ama arka plandalar yani.
Evet, çok başarılı bürokratlar hiç reklam yapmıyorlar.
Çok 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 arka.
Çok başarılı valiler hiç görünmüyorlar. Böyle bir şeyimiz var.
Bence Türkiye'nin mesela büyük alimlerini hiç ekranda göremiyoruz. Yoktur yani.
Öyle mi?
Evet.
Çıkaralım hocam.
Yoktur yani. Yok.
Çıkaralım çünkü bu başka bir yere gidiyor.